Merhaba sevgili Egeyön TV izleyicileri. Bugün Kordon'dayız. Ülkemizde bitmek bilmeyen kadına şiddetin, kadın cinayetlerine rağmen İstanbul Sözleşmesi'nin feshi söz konusu. Bununla ilgili vatandaşlar ne söylüyorlar, ne düşünüyorlar bunu soracağız. İyi seyirler dilerim. İstanbul Sözleşmesi'nin feshiyle ilgili ne düşünüyorsunuz?
Çok kötü düşünüyorum tabii ki. Yapılan haksızlıktır, ayıptır. Kadınları göz ardı etmektir bir yerde. Böyle düşünüyorum.
Doğru olduğunu düşünmüyorum. Bence kadınlar bizim baş tacımız. İstanbul Sözleşmesi kabul edilmeliydi.
Hiçbir fikrim yok.
Yani hiç ondan ilgim yok.
Vallahi uygun değildi bizim şeyimize göre.
Yani kaldırılmasında bir sakınca yok.
Yok. Sevindim bile hatta. Çok sevindim. Önce çok üzülüyorduk yani. Ve hatta AK Parti'nin kadın kollarına çok kızıyorduk destekledikleri için. Öyleydi.
Peki neden böyle düşünüyorsunuz? Neden bize tersti?
Tersi her yöne, bilhassa şu eşcinseller falan, onlar daha çok insanı şey yapıyordu. Yoksa sadece kadın haklarını korumak olsa güzeldi. Ama onlar da içinde olduğu için ben sevindim daha doğrusu.
Ya ben bayan kuaförüyüm de çoğu kişi karşı diye düşünüyorum. Yani anlatılanlara göre. Bilgim bu var.
Başka bir bilginiz yok
maalesef.
Yani tabii ki de pek hoşlandığım bir şey değil ama yani pek de bir şey demek istemiyorum çünkü biliyorsunuzdur neden demek istemediğimi. Hayırlısı diyorum <laughs> sadece.
İstanbul Sözleşmesi'nin feshiyle alakalı ne düşünüyorsunuz?
Ben yanlış buluyorum. Yani kadınlarımıza yönelik yapılan bu şiddet, saygısızlık, bence bunun önüne geçilmeli. Çünkü kadınlarımız bizim için değerli. Yani bunun feshedilmesini açıkçası doğru bulmuyorum. Yani kadınlarımızı her zaman korumalıyız, değer vermeliyiz.
Çok yorum var onun için ya. Ama kesinlikle karşıyız.
Yani <laughs> uluslararasının kabul ettiği bir şeyin feshedilmesi doğru değil bence. Hep uzaklaşıyoruz Avrupa'dan. Ben iyi bulmuyorum yani, doğru bulmuyorum.
Bu konu hakkında yorum yapmak istemiyorum ben.
Yani kadınların en temel hakkı yaşam hakkı. Bunun ihlal edilmesi, kadınların yani yaşamına, yaşam hakkına böyle bir tehdit, her zaman bir indirim verilmesi, kadın kesin bir şey yapmıştır, kuyruk sallamıştır. Yani böyle bir şey olamaz, bu kadar geri. Hiçbir zaman bu kadar geri olmamıştı. Sayılar giderek artıyor. İstanbul Sözleşmesi'nde devam edilmesi gerekiyor ve takip edilip uygulanması gerekiyor.
Yani İstanbul Sözleşmesi'nin feshi tek başına kadınları ilgilendiren bir şey değil. Yani bizleri de ilgilendiriyor. Şundan dolayı alınan bir kararlar silsilesi var ve bunların Birçoğu da hayata geçmemiş. Geçse bile karşılığı olmamışlardı. Bunlar bu halde iken bu sözleşmeden çekilmek Türkiye açısından gerçekten de eksi bu puan. Yani bizi tekrardan, daha doğrusu bu toplumu, sonuçta bizler de bir anneden oluşuyoruz, koruyan, yani bu kültürü doğru anlamda bizlere yansıtacak olan, daha yeni kuşaklara yansıtacak olan yeni bir anlaşmadan bahsediyorlar, sözleşmeden bahsediyorlar, daha Türkvari bir şeyden bahsediyorlar ama bu da Orta Doğu kültürüne göre bir yapılan bir şey olursa emin olun kadının yerinin neresi olduğunu yüzyıllar önceki bakış açısıyla değerlendirirlerse çok geriye gitmiş oluruz. Bu anlamda dünyada yeni bir yer arama peşinde olması gereken, doğru bir yer arama peşinde olması gereken Türkiye'nin bugün bu gittiği durum açıkçası kötü, olumsuz. Ben Amerika böyle diyor diye veyahut da Avrupa böyle diyor diye değil, bizim genel yaşadığımız şeyden baktığımızda gerçekten de sıkıntılı bir durum. Onu söyleyeyim ben. İstanbul Sözleşmesi'nin acil uygulanarak tekrardan Türkiye'de hayat bulması en doğrusu. Uygulanarak, ama sadece bir sözleşmenin şeyi olarak işte biz de imza attık gibi kalmamalı. Bir daha tekrardan gelmeli. Bununla ilgili Türkiye geri adım atmalı ve uygulamalarını da yapmalı.